Buna dikkat etmesi gerek. O konçunu daha kaldırıp tekmeliğini de daha sağlam, daha uzun bir tekmelik takması gerek.
Yalnız bir şey söyleyeceğim size.
Peki burada
Bu çocuk Ersun Yanal zamanında basından okuduğum kadarıyla ben bu takımda oynarım, oynamak istiyorum, oynamazsam beni yollayın diyordu, değil mi?
Bak bak.
evet
Bu şudur. Bu takımda benden daha iyi oyuncular yok. Ben o oyuncuların yerine oynarım arkadaş diyordu çocuk. Yani bu oynayanlar bunlarsa ben oynarım dediğinde Ersun Yanal o daha genç beklesin pişireceğim diyordu.
Kendine
Lan dibini mi yaktın adamın?
gibi bir laf etti, evet.
Dibini yakacaktın adamın. Bak şimdi çocuğun haklı olduğu meydana çıktı. Bu çocuk oynar. Ha kadronda bundan iyi futbolcular varsa tamam. O ayrı bir olay. Muriç'e ne diyorsunuz?
Ne gibi hocam?
Muriç ortada yok. Ne zamandır?
Evet.
Ne?
Geçen hafta attı da.
Geçen hafta doğru attı.
Attı da yok ama ortada. Niye?
Ya biraz bir performans düşüklüğü var tabii.
Top gelmiyor ki. Top getirmiyorlar Muriç'e. Muriç top almıyor, orta sahaya geliyor. Kenara gidiyor.
Hocam bütün sezon zaten öyle oynadı.
Muriç oralara gittiği zaman işini bitirir.
Tabii bütün
Yapamaz ki.
O sıkıntıyı, benzer sıkıntıyı çok yaşadı.
sezon öyle oynadı. Yani
Hep geldi geriye.
ya yaşadı. Bir de Mas Kruse mesela oynadığı zaman ikili oyunları da oynayamadı. Mesela Vedat Muriç önemli bir santrafor tartışmasız.
Tabii ki.
Ama ikili oyunları o da çok oynayan bir oyuncu değil bak. O da ikili oyunlarda yok. Mas Kruse de yok. O zaman ne oldu? Fenerbahçe gol üretmekte yani hem iki oyuncunun ayağına bakmış oldu. Çünkü Rodriguez yani son vuruşlarda beceri noksanlığı var. Emos bir sakatlandı gitti. Orada Deniz oynadı. İşte söyledik Mehmet Ekiciler, Tolga Ciğerciler. Şimdi ne oldu? Üretkenlikte de sıkıntı yaşadı Fenerbahçe.
Şimdi bu çocuğun hareketini gördünüz mü? Topun gelişi zor topa soldan.
Evet.
Stop, sol ayak vuruş. Yani hem defansı hem kaleciyi tek ayakta öldürüyor.
İp gibi gitti.
Defans vurdu. Şimdi Muriç'te bu yok. Mesela bu çocuk Muriç'in yanına geldiği zaman çok pozisyon bulur. Muriç bu kadar bulamaz. Çünkü bu gezen oyuncu.
Şimdi bir şeye daha dikkat et. Bir şeye daha dikkat et şimdi.
İkinci şans toplarında da devreye girebilir.
Bu dönenleri de iyi kullanır.
Şimdi bak şuna dikkat et. Sol ayakla attı dedin değil mi?
Bir de bunun ceza alanına girdiğini düşün.
Bak sol ayakla attı.
Ceza alanına girdiği zaman tam mahkumsun.
Ya
Kımıldayamazsın. Ceza alanı dışında indirirsin.
bu golde önemli bir şey de var biliyor musun? Yani her golde iki ayağını futbolcu kullanmaz. Sağ ayağına kontrol ediyor, sol ayağına golü atıyor.
İşte kullanıyor tabii.
Vuruyor.
Her golde iki ayağını bir oyuncu kullanmaz.
Bu gol sol ayakla, diğer gol sağ değil mi?
Diğer sağ ayakla abi böyle bir şey olmaz yani.
Hayır bak şimdi sağla kontrol yapıyor, sol ayağıyla atıyor. Yani her golde iki ayağını mesela oyuncu kontrol edip böyle net vuruş yapamaz.
Peki devam edelim. Ferdi Kadıoğlu şık bir gol attı ve takımını 1-0 öne geçirdi. Bu golün hazırlanışındaki iki pozisyon var. Oralarda offside yok. Net bir şekilde gözüktü.
Buna ben baktım bayağı da.
Offside'da ama topun gerisindeydi hocam. <laughs>
Burada ne için aldık biz bunu?
İşte Vedat'a bir şey var mı?
Vedat'a.
Yapılan bir hareket var mı?
Ha, Muriç Gassa ama
Gassama değil mi o? Evet.
Bak. Bak.
Baktım hiçbir şey yok burada.
Ya Vedat da yani o fiziğinden bazen öyle alakasız işler yapıyor ki.
Hiç yapmayan bir adam esasında. Yapmayan bir adam böyle şeyleri.
Bazen Vedat çok gereksiz işler yapıyor. O fiziğinden, lan o fizikle ez be insanları ez. Bazen çabuk şey yapıyor. O fiziğinden ez.
Evet, bu pozisyonda Erman Hoca'nın tabiriyle geç diyoruz. İlk yarının 33-34. dakikasıydı. İlk yarının son anlarında bir pozisyon var. Şu pozisyon, evet.
Burada ele çarpıyor sanki.
Falet orada değil mi? Orada Napoleoni ve Falet.
Burada bir sanki penaltı var gibi ya.
Burada ne diyorsunuz? 45'teki pozisyona.
Bence var penaltı burada. Buna da baktım ben içeride. Bizim Özgür'le beraber baktık.
İçeriden bir VAR'la, video yardımcı hakemle konuştu karşılaşmanın hakemi.
Çünkü kol açık hocam burada.
Bahattin Şimşek. VAR'da Suat Aslanboğa var.
Bak kol açık burada.
Ne diyorsunuz Reha Hocam?
Bence yani şu pozisyonda daha iyi görülüyor. Çekmeye de çalışıyor. Yani bence penaltı verilmez. Çok ağır karar olur.
Penaltı ağır karar olur. Elini çekmeye çalışıyor diyor. Evet. Reha Kapsal, Emre Bol.
Bence penaltı var gibi geldi bana. Çünkü eli açık. Kolu açık.
Penaltı verilebilir diyor Emre Bol.
Verilebilir.
Erman Toroğlu.
Hakem ne verdi?
Köşe vuruşu.
Elini kaldırdı hakem ya.
Bak, baksana abi kolu direkt getiriyor yani.
Bir dakika bekleyin diyor. Göztepe'li oyuncular yanına gitti. Hakem at diyor, köşe vuruşunu kullan dedi orada hocam. Kullan köşe vuruşunu dedi Göztepe'li oyuncuya. Orada elini çekmeye çalışıyor mu? Ya da o temas penaltı gerektirir mi? Buradaki soru bu.
Ya bu tam %100 olmasa hocam, pardon bir şey söyleyeceğim çok kısa. <clears throat> Geçen haftaki Ankaragücü Trabzonspor maçı var ya, Pereira'nın pozisyonu mesela orada mesela ben kendi fikrimi söyledim, penaltı değil dedim.
Pereira'nın pozisyonu
Mesela buna da penaltı değil diyorum. Yani
Benzer pozisyonlar mı
yani
çok çok benzer değil hocam
sizce
çok
ha.
Erman Hocam?
%100 benzer demedim Emre. Yani çok %100 değil ama orada da bir elle oynamak var. İkisi farklı tabii. Orada Pereira gidiyor, sırtı dönük topa bakmıyor. İkisi farklı ama sonuçta tabii yani bana göre geçen haftaki de değildi.
Bunun eli kapalıyken, kolu kapalıyken kolunu açtı bu bir anda. Uyanıklık yaptı yani esasında.
Bu da bana göre değil. Buyur hocam.
Şimdi geçen haftaki net penaltı. Çünkü geçen haftakinde size söyledim.
Kurnazlık yaptı dediniz.
Burada bakıyor. Ben hakemliğimde iki defa endire kuruş verdim. Centilmenliğe aykırı hareketten böyle. Top buradan geliyor. Top buradan geliyor. Buradan geliyor top.
Ben senin suratına bakarak senin gittiğin topu görüyorum ve sana hareket yapıyorum. Seni bozmaya kalkıyorum önünde zıplayarak. İki defa verdim kendim. Geçen haftakinde onu yaptı. Onu yaptı gördü. Bu da görüyor. Böyle yapıyor filan, oynayayım mı oynamayayım mı derken yalandan çekiyor ama değiyor. Bu da penaltı.
O da penaltıydı, bu da penaltı diyor Erman Toroğlu.
Yapmayacaksın abi. Tutacaksın bak diğer topçular böyle duruyor. Havaya sıçrarsan filan zaten öyle sıçrayamazsın. İki ayağın yerde.
Peki Suat Aslanboğa.
Var da kim var burada? Mourinho dün çok güzel bir şey söylemiş ya. Bana bir arkadaşım yolladı. Yabancı değil arkadaşım. Hepimizin bildiği bir arkadaş. Diyor ki Mourinho bu ne diyor ya? Sağda bir hakem var. İki tane yardımcı var. Bir tane kenarda var. İki tane yukarıda var diyor ya. Bu nasıl bir rezalet diyor ya. Bir tane hakem idare etsin kardeşim diyor ya. Hakikaten 6-7 hakem idare etmeye başlıyor. Bu kararı kim verdi?
İdare ediyorlar ama hocam işte.
Bu kararı kim verdi?
Hepsi birbirine atıyor.
Bu kararı Suat Aslanboğa verdi.
Bir dakika, bu kararı kim verdi?
Maçın hakemi önce, sonra da VAR.
Suat Aslanboğa verdi. Niye sen veriyorsun abi? Sana ne? Çağır hakemi. Hakem sen misin? Hakem sen misin ya? Oradan durdu durdu o karar verdi. E sen gel o zaman idare et. Ya hakem bak şuna illet oluyorum. Hakemi çağır. Hakem baksın. <clears throat> O karar versin. Sen verme oradan bu pozisyona. El mi değil miye? Offside değil ki bu. Hakemi çağır. Bir bak de. Hakem baksın. Benim verdiğim karar doğru desin abi.
Burada bir yorum gerekiyor çünkü.
Oraya yoruluyor, oraya kadar koşacak hocam. Taha gidecek, var ekranın yanına koşacak, terleyecek.
Benden iyi mi biliyorsun?
<laughs> Terleyecek, koşacak.
O zaman sen idare et. Yani milletin kafasını burada karıştırıyorlar. Onun için bak Mourinho da çıldırmış adam. Orada bir hakem var diyor. Sağda bir hakem var diyor. Yanda iki hakem var diyor. Bir tane kenarda var diyor. Bu ne diyor ya? Kaç tane hakem diyor ya? Abi iş fazlalaştıkça oku çıkıyor işin. Oku.
Evet, burada penaltı gerekirdi diyor Erman Toroğlu.
Bak.
Devam edelim o zaman. 45. dakikadaydı Falet'in pozisyonu. İkinci yarı Ferdi Kadıoğlu yani müthiş bir iş daha yapıyor. Vücut çalımıyla sıyrılıp
Bu sefer sağ ayakla.
yani gerçekten klas bir gol. Önce bir rakibinden sıyrılıyor, sonra diğerinden ve kapalı köşe, yakın köşeden 18'in dışı
İlk yarı 2-0 Fenerbahçe tabii içeri giriyor. Ya Fenerbahçe ilk 10 dakika zaten Ender.
o.
Niye dokunamıyorlar ceza alanında? Herkes kaçıyor. Bir dokun penaltı.
İlk 10 dakika Fenerbahçe yani Göztepe'ye karşı Beto 3 tane pozisyon kurtardı. İlk 10 dakika zaten skoru alacaktı. Öyle bir 10 dakikaya başladı.
Evet, evet.
Ya Beto 3 tane top kurtardı. İlk yarı 2-0 içeri girdi mesela Fenerbahçe. Daha farklı girip çok rahat bir ikinci yarıda oynayabilirdi.
Evet, Ferdi'nin bir topu da direkten döndü.
Betonlu bir kaleci şunu nasıl yedi?
Evet.
Yine bu taraftan.
Ayak içi üstü gelen topa, evet, ayak içiyle çok iyi kapattı.
Notlarım evet 36. 35. dakika. Orada da çok net bir vuruş yaptı mesela. Çok akıllı bir vuruş yaptı.
Evet. Gelen tek top.
Şansı yoktu. Peki pozisyonlara devam edeceğiz. Başakşehir maçı da var. Ama yine bir kısa reklam aramız var.
Geri gel, geri gel.
Pozisyonları sürdüreceğiz. Bir dakika gitmeden bir
Burada dur. Ferdi topa vurduğu zaman rakibinin durumuna bakın en son vurduğunda.
çekmeye çalışıyor arkasından. Yani
Bu değil, bu değil.
Borges.
Devam et. Devam et, devam et.
Borges değil mi?
Borges evet.
Topa dokunmadan çalım attı biliyorsun değil mi burada bak.
Orta saha oyuncusu.
Devam et.
Bak topa dokunmadan çalım attı.
Bak bu ceza alanı dışı. Şimdi yaklaşıyor, girecek artık. Yaklaştıkça o şansın kayboluyor.
Bak topa dokunmuyor hayır.
Topa vursun. Bak şimdi bunu da geçiyor. Bak bir eline atıyor, vazgeçiyor.
O da tutmaya çalışıyor.
Bak 5 numaranın haline bakın.
Alparslan Öztürk.
Buyur. Bak. Böyle yapacaksın abi.